Selamlar dostlar, KÖYBOY kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da tavuk kızlar. Arkadaşlar çadırda değişikliği fark etmişsinizdir. Çadırı temizledik. Yeni talaş döktük. Onun dışında follukları çıkarttım, attım. Çünkü çok fazla parçalanıyor arkadaşlar. Kapağı kırılıyor, bilmem ne oluyor tavuklar üstüne çok çıktığı için. Şimdi geçici olarak briketlerden yuvalık yaptım. Bugün pazar günü olduğu için ahşap folluk yapacağım arkadaşlar. Eğer siz de öyle hazır folluk almayı düşünüyorsanız galvaniz folluk, otomatik follukları sağlamlarını bulabilirseniz alın arkadaşlar. Öyle plastik, yarı plastik, yarı galvaniz almayın. Memnun kalmadım. Çadırla beraber gelmişti. Onu belirteyim öncelikle. Ondan sonra videomuzun konusu nedir? Videomuzun konusu yumurta toplama arkadaşlar. Bayağıdır gelmiyordu. Ha bir de şey arkadaşlar. Horoz kattık şeye. Dışarıda buluşuyorlardı normalde horozlarla tavuklar. Ama dışarıda çok fazla gereksiz horoz gezmesin diye. Toplamda şu anda 5 tane horoz var içeride. Biri bu. Bu yeni ötmeye başladı. Kuyruğu kırık. Civcivlikten beri öyle. Bir tane orada var görüyorsunuz. Yani kattığım horozların hepsi aşağı yukarı aynı boy ve gençler. Şurada köşede var bir tane. Daha yarım yamalak ötüyor. Ötmeyi bile beceremiyor. Yeni attım gene. Şurada siyah horozumuz var bir tane. İçlerinde gene. Orada bir tane beyaz var. Şimdilik 5 tane attım. Alttan gelip büyüyenler, gençleri falan hep çadırın içine atacağız. Şimdi geçelim yumurta uzmanımızla yumurta toplamaya. Akşam 6 saat arkadaşlar. Hava yeni yeni kararıyor. Işıklarımız yandı. Şimdi topluyoruz. Bugünün ganimeti ne çıkacak bakalım. Başlayalım Veli.
Bayağı da gözüküyor.
Folluklar dolu. Bir saniye dur, şöyle bir güzel bir görüntü alalım önce. Çekil kız. Şöyle. Şöyle. Güzel güzel görüntülerimizi alalım ki.
En çok köşeye yine değişmedi.
Aynen, en sevdikleri yer orası. Tamamdır. Kapak fotoğrafı yapacağım bunu. Başlayalım. Saysak mı bilmiyorum. Say istersen. Sessiz say. Tam sayı vermek istemiyorum çünkü nazar değiyor arkadaşlar. Tavuklarda hafif bir kırgınlık oldu. Onun için hemen çadırı temizledim. Talaşını falan sıfırladım. Yeni talaş koydum. Bir ilaç uygulaması yaptık. Toparladılar. Daha iyiler. Daha güzeller. Bir iki tane şöyle şey var. Kafası rengi solmuş. O da gelecektir şeyine, yerine. Onun dışında ibikler falan kırmızı gördüğünüz gibi. Kırmızı ibik demek ne demek? Ben yumurta veriyorum demek. Ben sağlıklıyım demek. Yani ibikler solmaya başladığı zaman bilin ki tavuklarda ya tüye girecekler ya bir tatsızlık var, yani yumurtayı vermeyecekler. Haberiniz olsun.
Yani tavuğun hastalanması şey değil arkadaşlar. Bir şey değil yani, öyle çok eyvah diyecek bir durum değil. Erken fark etmeniz gerekiyor. Sert müdahale etmeniz gerekiyor. Hemen mesela çadırı temizledik. Şu anda bu talaş daha yepyeni, tertemiz. Yeni talaş. Hemen şey yapmak gerekiyor yani. Hemen müdahale etmek gerekiyor. İyileşiyor hayvanlar. Bir sıkıntı olmuyor. Sadece bize kaybı ne oldu? Bu hayvanlar gelişim döneminde böyle bir şey yaşamasalardı daha iyi olurdu. Belki şu an daha fazla yumurta verirlerdi. Pik noktasına bir hafta geç ulaşacak belki. Bilmiyorum onu. Ya, bu arada şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Yem markamı da değiştirdim. Burada ben İpek Yem diye bir yem kullanıyordum. Çatlak mı? Ver onu bana. Onu en son üste koyalım. Altta ezilir o gider. İpek yem kullanıyordum. Çuvalını 145 liraya alıyordum arkadaşlar. Sonra benim gibi birkaç tane böyle 100 tane 200 tane tavuk besleyenler şeylerle, insanlarla birleşip yemciyle konuştuk. CP yem getirtmeye başladık Gaziantep'ten. CP yeme geçtim. CP yemin çuvalını da 155'e alıyorum ben şu anda. 10 lira fark ediyor. Bence değer yani 10 lira farkı vermeye. Ne olduğunu bildiğimiz bir marka. Hani Türkiye'de iki tane marka var zaten en iyi bilinen. Biri CP yem. Bundan da memnun kalmazsam bakacağız yani, size bildiririm, geri dönüşte bulunurum. Şu anda daha yeni geçtiğim için etkilerini görmedim. Bir şey diyemem yani, çok iyi tavuklar işte. Yemeleri iyi ama onu gördüm. Daha iştahlı yiyorlar şeye göre. İpek yeme göre. Kokusu bile farklı yani. İpek yem biraz kötü kokuyordu. Bu lezzetli kokuyor. İnsan için bile lezzetli geliyor kokusu şeye, buruna. Maşallah. Yumurtalarımız çıkıyor. Yumurta uzmanı çalışıyor. Az önce horozun ötüşünü duydunuz. Yarım yamalak ötüyor daha genç attığımız horozlar içine. Horoz bulunmasının bir dezavantajı bir de avantajı var arkadaşlar. Dezavantajı şu: yumurtalarınız döllü olduğu için raf ömrü kısalır, taze satmak zorundasınız. Çabuk bozulur. Avantajı şu: döllü yumurtada ekstradan selenyum bulunur. Yumurtayı daha besleyici, içeriğini daha zengin hale getirir horoz. O yüzden horoz önemli. Horozunuz varsa yumurtayı bu taraf, bu kısmı az yumurtlamışlar bu arada. Burayı pek beğenmiyorlar. Yumurtalarınızı erken satmanız gerekir eğer döllüyse yumurtalarınız. Elden çabuk çıkarmanız gerekir. Şu anda bende 5 horoz var. 5 horoz yeterli değil, 30 horoz gerekiyor buraya en az. Yavaş yavaş dediğim gibi alttan yetişenleri, büyüyenleri katacağız içeriye. Burada 30 etmesem de 10-15 tane horoz yapmayı düşünüyorum. 30 da çok fazla olur benim için.
Şimdi Veli net sayı vermeyeceğiz. <laughs> Nazar değmesin diye. Ben sana şunu sorayım. 100 ile 150 arası mı? 150 ile 200 arası mı?
100 ile 150 arası.
150'ye mi yakın, 100'e mi?
100'e yakın.
100'e yakın. Vallahi benim görüşüm orada 120 tane var gibi geliyor bana kalabalığına bakarsak.
Güzel tahmin, yaklaştım. Ama nokta atışı değil.
Güzel tahmin, yaklaştım. Güzel. Yumurta verimimiz bu durumda arkadaşlar. Dediğim gibi tavuklarda hafif bir kırgınlık oldu. Onunla mücadele ettik biraz. Çok şükür hayvanları görüyorsunuz. Canlı canlılar. Bir kaybımız, ölenimiz olmadı. Şöyle hıçkıranlar falan var. Onlara da ilaca devam ediyorum arkadaşlar. Kullandığım ilaçları da kaç gün kullandığımı vesaireyi de başka bir videoda gene sizinle paylaşırım. Ne verdiğimi, ek besin olarak ne yapmak gerek ya da nasıl hatalar yaptım. Bu tavukları hasta etmek de benim hatam ayrıca. Bunlardan da hatta bahsedeyim ufaktan. Tavukları arkadaşlar dışarıdaki tavuklarla saldığım zaman ister istemez yan yana geliyorlar. Onlarda vardı önce hastalık. Yani ilk onlarda daha ağır tavuk vardı. Onlar da ilk başlamış. Dışarıda gezdikleri için soğuk şartlarda da geziyorlar. Soğuk havada da geziyorlar. Ben bunları soğuk havada salmıyorum ama onlar dışarıya çıkabiliyorlar. Bir kısmı serbestler. Normalde yetişkin tavuğa soğuk havada da pek bir şey olmuyor. Dışarıda gençler var, yarkalar var. Yarkalar çabuk hastalanıyor. Bu çabuk hastalanmadan kaynaklı bunlara da bulaşmış. Bu tabii benim imkansızlığımdan kaynaklı biraz oldu. Şimdi onunla ilgili de bir proje başlattım. Onun videosu da gelecek. Dışarıda serbest gezen tavuk kalmayacak arkadaşlar. Yani bu Hintler vesaire var, köy tavukları var ya. Onlardan hiçbiri serbest gezemeyecek. Hepsini kontrol altında tutacağım. Yani istediğim zaman salabileceğim. Bunlar rahat rahat bunları saldığımda senin horozu mu gösterelim?
Benim horozu da göstereyim.
Bu Veli'nin horozu arkadaşlar. Ufak durduğuna bakmayın. Bugün yakaladım. Bayağı bir etlenmiş. 3 kiloya yakın olmuş senin horoz. Şu üstteki horozdan ağır. Sıkı yani.
Emek var tabi. Makineden çıkardım.
Emek var. <laughs> Yemi yiyip yatıyor adam. Bak oradaki horozu kovaladı. Burada da hiyerarşi şöyle. Aha gene şeyle dövüşüyor. Bak tavukla dövüşüyor. Genç horoz. Daha bu ötemiyor. Yarım yamalak ötüyor böyle. İri miri ama. Çok güzel olacak bu horoz yaşı yetişkin olunca. Buradaki hiyerarşi de şöyle arkadaşlar. Şimdilik şu en köşedeki beyazla Veli'nin horozu en üstün horoz. O ikisini görmedim birbirlerini kovalarken. Birbirlerine pek bulaşmıyorlar. Sınırlarda geziyorlar yani.
O belalı ya.
Sapık.
Diğerlerine adam ya.
Sahibi benim dedi çatının.
Adam ya. Bu ötmelerden anladığım kadarıyla lider o şu anda. Çünkü öteki karşılık vermiyor öttüğü zaman. Bu arada buradan sonraki boş muhabbet arkadaşlar. Videoyu 10 dakikada tamamlamaya çalışıyorum. Haberiniz olsun, ben peşin peşin dürüstçe söylüyorum. 10 dakika olunca biliyorsunuz videonun geliri daha fazla oluyor. 10 dakikanın altında olunca 9 dakika 59 saniye olsa bile başka oluyor yani. Şu anda 9 dakika 18-19 saniye falan oldu. 10 dakikaya tamamlayacağım. İsterseniz videoyu kapatabilirsiniz. İsterseniz böyle tavuk görüntüleri izleyebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşların hemen hemen %90'ı kanala abone değil. Lütfen kanala abone olarak ve videoyu beğenerek beni desteklemeyi unutmayınız diyorum. Lafı daha ne kadar uzatabilirim? <laughs> Son 12 saniye. Ay. Şöyle biraz horozlarımı yakından çekeyim. Horozlar şeyler arkadaşlar, dışarıda gezen. Bu horozu seviyorum biraz, tipi güzel ama genç değil bu, o kadar genç değil yani diğerleri kadar. Şu horozum da çok genç değil. Ama geri kalan 3 tane. Dediğim gibi şu daha yeni yarım yamalak ötüyor. Çok genç. Şöyle gösterelim. Bunlar nipel suluğa alışık değiller daha bu horozlar. Bakın daha mahmuzları çıkmamış. Maşallah güzel horoz olacak bu. Senden bir şeyler bekliyorum yavru. Şöyle iri boylu poslu bir şey. Zaten şu halde hepsinden iri. Kız telefonu gagalama. Sapık. Şöyle göstereyim, yemliklerimiz full. Arkadaşlar bir de şeyden bahsedeyim size ya. Faydalı bir şey söyleyeyim bari, boşa uzatmayayım videoyu. Yemlik boylarının hepsini aynı yapmaya çalışın. Bu düşmüştü mesela. Yüksek diye şu anda asamıyoruz, merdiven lazım. Hepsi aynı olmayınca şöyle göstereyim size. Bu yemlik boş. Dün hepsini fullledim ben, aynı seviyedeydi. Bu yemlikler daha fazla yenmiş. Mesela daha yüksek bir yemliğe bakalım mesela. Bu yemlikten daha az yenmiş. Bu yemlikten daha çok yenmiş. Demek ki bunda yemek daha kolaylarına geliyor. Ya hepsini aynı boy yapacağız. Bu dengesiz yem tüketimi bitsin diye. Hepsini aynı boya getirmeye çalışacağız yani. Böyle boy boy olmayacak. Şunu bir aravelinin boynuna binip mi yükselirim artık bağlarım bilmiyorum. Bunu da bir şekilde bağlamam lazım. Burada merdiven yok. Neyse arkadaşlar, lafı çok fazla uzattım. Size de videosuz koydum. Yani videosuz koydum dediğim tavukları gösteremedim. Bayağıdır. Tavuklarda görmüş olduğunuz sistem olduğu gibi takır takır çalışıyor. Dediğim gibi folluklar, ahşap folluk yapılacak. Bugün çıkardım attım, canıma tak etti şeyler, folluklar, sabah geldim. Yeni malzeme olmadığı için, yani pazar günü olduğu için de yeni malzeme getirip yapamadım. Gayet de doğruyorlar. Bir sıkıntı yok şimdilik. Tabi bu sayı yetersiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.